Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Lütfen zil işaretine dokunup bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğimiz videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Modelimiz bu arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bu modelin yapım aşamasını anlatacağım. Vereceğimiz arayı göstererek bir tane yapalım. Sonra alt zeminini kuralım. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sabitledim. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yandaki tığ battı kapatıyorum. Ben arayı tekrar size göstereceğim. 3 zincir çektim, yandakini de kapattım. Şimdi çiçeğimizin yaprak gövdesini yapmak için 5 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 3 zincir çekip yanda kapatıyorum. 4 oldu tığ battım. 3 adet zincir çekip yanda kapatıyorum. 5. Burada 10 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Dönüş yaptım. 1, 2, 3.'ye girip kapattım. 3 zincir çekip dönüş yapıyorum. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, 2 çekiyorum. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Çok sıcak. İp tutuyor arkadaşlar. Ellerimiz terliyor. 5 adet zinciri son trabzan arası kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum.
7 adet sık iğne yaptım. 8. yuvada sabitledim. 15 adet zincir çekiyorum şimdi. Yuvaya girdim, kapattım. Tekrar 15 adet zincir. Yuvaya girdim, kapattım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. İkişer ikişer alıp çıkış yaptım. Son kez yine başına 3 kez aldım. Girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. 7 adet sık iğne ile iniyorum. 7. Yuvanın içerisine giriyorum. 8. sık iğnemi sabitliyorum. Şimdi dibindeki tığ battıya sık iğne ile sabitledim. Burada 5 tane tığ battı boşluğu vermiştik. Üçünü de bunu yaptık. Bakın 2 bu tarafta kaldı. 2 de bu tarafa yapacağım arkadaşlar. 2 tığ battı boşluğu da bu taraftan vereceğim. 3 zincir çekip yanda kapattım. Bu 1. 3 adet zincir çekip yanda kapattım. Bu 2. 2 tane de bu taraftan verdim. Şimdi vereceğim arayı yapıyorum. 3 zincir başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir bu aradan girip kapattım. 3 zincir yandakine girip sabitliyorum.
1, 2, 3 zincir başına bir alıp yanındakine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 4 veya 5 zincir çekip bu aradan girip kapatalım. 3 zincir çekip yandaki tığ battıya sabitliyorum. Yani bu vereceğimiz arayı verdikten sonra ben bu işlemi araya 3 kez yapıyorum. Bu aramızı verdikten sonra arkadaşlar 5 tane tığ battı boşluğu verip 10 zincirle dönüp burada ne yapmış isek, şurada ne yapmış isek o şekilde devam ediyoruz. Şimdi yapraklarına geçelim. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Renkli ipimizi tığıma sabitledim. Şimdi buradan ilk bu yuvaya girip ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim, yuvaya girdim, ilmek alıp dibinde zincir çektim, iki ilmeğimi birden kapattım. Burayı ben fenerle yapacağım. Telefonun feneriyle daha iyi anlatacağım düşünüyorum burayı. Bakın ipimi sabitledim. Yeniden başlıyorum. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. İpin ucunu alıp ilmek oluşturdum. Aldığım ilmeği dibinde zincir çektim. İki ilmeğimi birden kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2 oldu. Yeşil yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3. 2 2 kapattım. Bir zincir çektim. Yuvaya girdim. Pardon. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Bir alt sıradaki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3. Yeşil yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 4. İkişer ikişer alıp çıkış yapıyorum. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya giriyorum. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2. Yandaki yuvama gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 3. Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek. 4. Yeşil yuvadan ilmek alıp dibinde zincir çektim. 5. 2 2 2 2 çektim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2.
Yandaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 3 4, bir alt sıradaki yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 5, yeşil yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek 6. İpin ucunu aldım. İkişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. Devamdakine 3 4 5 6 7. İpin ucunu alıp ikişer ikişer kapatıp geriye gittim. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim 2. Yandaki yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim 3. Yandakine gir, ilmek al, dibinde zincir çek 4. 5 6. Son yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim 7. Yeşil yuvadan ilmek aldım, dibinde zincir çektim 8 yaptım. İkişer ikişer çekip kapatıp geriye gidiyorum. 5 zincir çekip dibindeki yuvaya girip kapattım. Şimdi 2 zincir çekiyorum, yandaki yuvada kapatıyorum. Artık yaprağın boyutu bitti. 2 zincir çekip yandakinde kapattım. 2 adet zincir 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 son yuvada kapattım. 2 adet zincir yeşil yuvamda kapattım. Bu şekilde. Araya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki yuvaya girip sık iğne ile giriş yaptım. Bir zincir çektim. Bir ilmeğim var. Yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 2 ilmeğimi birden kapattım. Bir zincir battım, girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. Yuvaya girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3 oldu. 2 2 kapattım. Bir zincir çektim. Dibindeki yuvaya girip ilmek alıp dibinde zincir çektim. Yandaki yuvama girdim. İlmek alıp dibinde zincir çektim. 3. Yeşil yuvadan 4. ilmeğimi aldım. Dibinde zincir çektim. 4. Bu şekilde 8 tane olana kadar büyütüyorum. Sonrasında burada olduğu gibi son sırasında bu şekilde inerek ikinci yaprağımı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, işlemi aynı tekrar ederek bu yaprağımı da tamamladım. Burada ne yapmış isem bu yaprağımda da aynısını yaptım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimizin yapım aşaması ve tamamlanmış hali bu şekilde. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.